Yürümenin felsefesi. René Descartes bundan yüzyıllar önce düşünüyorum, o halde varım derken sizce ne demek istedi? Düşünme, bizi dünya üzerindeki canlı ve cansız diğer tüm varlıklardan ayıran bir etkinlik halidir. Dolayısıyla Descartes bu meşhur deyişiyle bir varlığın gerçekliğini ortaya koyan unsurun düşünme eylemi olduğunu anlatıyor. Bu nedenle tarih boyunca filozofların Sinoplu Diyojen gibi bir fıçı içerisinde yaşadığını ve sadece tek bir yaşam alanı içerisinde yalnızca düşünme eylemine odaklandığı sonucuna varabiliriz. Fakat insanlar aslında sadece zihin penceresi içerisinde yaşamazlar. Pek çok filozof da insan bedeni ve zihni arasındaki bu doğrudan ilişkinin farkına varmış olacak ki iç dünyamıza yönelik bedensel faaliyetlerden bir tanesini hayatlarına katmışlar. Yürümek. Yürüyüş eylemini sadece A noktasından B noktasına ulaşma durumu olarak düşünürsek bu hatalı bir düşünce biçimi olur. Çünkü aslında filozoflar yürümeyi dolaylı yoldan bir yaratım hali olarak tanımlamışlardır. Onlara göre yürüyüş bir yere varmayı değil, bir hareket halini amaçlamalıdır. Filozof Frederick Gross, Yürümenin Felsefesi isimli kitabında felsefi bir eylem olarak yürüyüşe yakın plandan bakıyor. Kendini bil. Gross için yürümek, kendimizle tekrar bağlantı kurmamıza izin veren özgürleştirici bir eylem. Pek çok uyaranla dikkatimizin dağıldığı, odaklanma becerimizi günden güne kaybettiğimiz böylesine kaotik bir çağda doğa yürüyüşleri meditatif bir pratik olarak kullanılabilir. Ve bu yönüyle yaratıcılığımızı, dikkatimizi artırırken Delphi Tapınağı'nın girişinde yazan o meşhur cümleyi hayatımıza entegre etmemize yardımcı olabilir. Nosce te ipsum, yani kendini bil. Gross kitabında uzun yürüyüşler yapan pek çok önemli düşünürden bahsederken yürüyüş alışkanlıklarının yaratıcı çalışmalarıyla ve düşünsel yaratım süreçleriyle nasıl bir ilişkisi olduğunu açıklıyor. Videonun ilerleyen dakikalarında yürüyüşü hayatlarının merkezine koyan önemli düşünürlerden ve alışkanlıklarından bahsedeceğim. bir. Aristoteles. Öğretmek için yürümek. Aristoteles, öğrencileriyle konuşmaları esnasında ve etrafındaki meraklı kalabalığa bir şeyler anlatırken, yani aslında öğretme eylemi içindeyken sürekli olarak çevrede dolaşırdı. Aristoteles bu öğretme yoluyla hem zihni hem de bedeni aynı anda çalıştırmayı hedefliyordu. Çünkü vücudumuzun bir bütün olarak varlığını devam ettirdiğini ve zihinsel faaliyetlerle bedensel faaliyetlerin birbirinden ayrılamayacağını, aksine bu iki faaliyetin birbirini beslediğini biliyordu. Öğretirken bir aşağı bir yukarı dolaşma alışkanlığı nedeniyle Aristoteles'in bu öğretim şeklini benimseyen bir ekol doğdu ve bu ekol peripatetik ekol olarak isimlendirildi. Peripatetik kavramı ise Yunanca yürüyen, gezgin anlamındaki peripatetikos kelimesinden türetilmiştir. Aristoteles'e göre yürümek, konuşmayı kolaylaştıran bir eylemdir ve tabii ki düşünmeyi de kolaylaştırır. iki. Benim de en çok benimsediğim filozof ve düşünür Friedrich Nietzsche. Beden sağlığı için yürümek. Nietzsche, uzun dönemler bir takım ağrılarla mücadele etmiş ve bu sağlık sorunlarının üstesinden gelebilmek için pek çok yol denemişti. Ağrılarını dindirmek için benimsediği yöntemlerden biri de açık hava yürüyüşleriydi. Başlangıçta migren ağrılarının acısını hafifletmek için kurtarıcı bir yol olarak benimsediği yürüyüş eylemi, onun için düşünmenin en önemli itici kuvveti haline geldi. Nietzsche, beş saat süren bu uzun doğa yürüyüşleri esnasında düşüncelerinin nehirler, ormanlar, göller gibi yerlerin yanından geçerken uyandığını keşfetti. Zihnin dingin bir şekilde atılan adımlarla birlikte canlandığı bu deneyim ona yeni fikirlerin filizlenebilmesi için imkan tanımıştı. Çünkü aslında ruhsal sağlığımız, bedensel sağlığımızı etkileyen en temel unsurdur. Nietzsche, yürüyüşle ilgili şu cümleleri yazmıştır. Kitaplar tarafından uyandırıldığında fikirleri olanlardan değiliz. Bizim alışkanlığımız dışarıda düşünmektir. Yürüyerek, sıçrayarak, tırmanarak, dans ederek, tercihen ıssız dağlar veya denize yakın yerlerde, hatta patikalar bile düşünceli hale gelir. Gerçekten tüm büyük düşünceler yürürken tasarlanır. üç. Beethoven, İlham perileri için yürümek. İlham perileri dört duvar arasında pek nadir bulunur. Beethoven, Avusturya'nın Mödling şehrinde yaşadığı dönemde ilham bulmak için Viyana ormanlarına düzenli olarak yürüyüşler yapardı. Beethoven'ın yürüyüşleri genellikle sabah erken saatlerinde başlardı. Önceki gece üzerinde çalıştığı müzik parçalarını düşünmek, fikirlerini netleştirmek ve ilham bulmak için sessizlik ve doğanın huzur dolu atmosferinden yararlanmak amacıyla ormana doğru yol alırdı. Bu yürüyüşler sırasında yanında mutlaka bir kalem ve kağıt taşırdı. Böylece özgün fikirler ve melodiler aniden aklına gelir gelmez hemen not alabilirdi. Ormanda yürürken Beethoven doğanın seslerini dinlerdi. Kuşların ötüşü, ağaçların hışırtısı, suyun akışı gibi doğal sesler onun için birer ilham kaynağıydı. Bu doğal ezgiler onun müziğine yansır ve bestelerinde kendilerini gösterirdi. Yürüyüş sırasında aklına gelen müzikal fikirleri doğadaki seslerle birleştirir ve bu şekilde benzersiz eserler yaratırdı. İlhamın dünya ile etkileşime geçerek ve hareket ederek bulunabileceğini anlayan Beethoven, uçsuz bucaksız ormanların içinde zihnini dinginleştirip ilham perilerini kovalayarak müthiş bestelere imza atmaktadır. Çünkü o, yüzünü dünyaya, doğaya ve türlü güzelliklere döndüğünde yaratıcı düşüncelerin onu bulabileceğine inanıyordu.
dört. Immanuel Kant. Yürüyüş rutinlerinin gücü. Kant, günlük yürüyüşlerini düzenli bir şekilde gerçekleştirirdi. Kant'ın yürüyüşleri ölçülü ve düzenli bir hızda gerçekleşirdi. Terlemekten hoşlanmadığı için aşırı hızlı veya yoğun tempolu yürüyüşlerden kaçınırdı. Bunun yerine daha kontrollü bir hızla yürümeyi tercih ederdi. Yavaş ve dengeli adımlarla yürümek onun için bir iç huzur ve dinginlik kaynağıydı. Yürümek onun için bir tür düşünsel aktivite ve meditasyon şeklindeydi. Bu yürüyüşler sırasında felsefi teorilerini düşünür, yeni fikirler geliştirirdi ve böylece zihinsel olarak taze kalırdı. Yürüyüşler onun için bir denge ve düzen unsuru olup, düşünsel faaliyetlerine ara vermek, doğayla bağlantı kurmak ve zihinsel enerjisini yenilemek için önemli bir fırsattı. Kant, günlük yürüyüşlerini düzenli bir şekilde gerçekleştirirdi. Yürüyüşlerini zamanı tam olarak belirlenmiş bir program dahilinde yapar ve genellikle saatlerini buna göre ayarlardı. Bu sayede komşuları bile Kant'ın yürüyüş saatlerini temel alarak saatin kaç olduğunu tahmin edebilirdi. Gross, Kant için yürümenin felsefesini anlatırken şu cümleleri yazmıştı. Kant, terlemekten derinden rahatsız olduğu için ölçülü ve düzenli bir hızda yürümeye özen gösterirdi. Sessizlik tazeleyicidir. Gross, kitabında doğa yürüyüşlerinin sakin bir zihne etkilerini şöyle açıklar. Her şey sakin, beklenti içinde ve dinlenmektir. Dünyanın gürültüsünden, koridor yankılarından, mırıldanışından uzaksınızdır. Yürüme, ilk başta kulaklarda büyük bir nefes alma gibi etki eder. Sessizliği sanki bulutları uçuran büyük bir taze rüzgar gibi hissedersiniz. Yürüyerek toplanan sessizlik tazeleyici ve yenileyicidir. Zihnimizi açmak, yeni bir perspektif kazanmak veya sadece dingin bir şekilde kendimizi dinlemek için doğanın sunduğu envai çeşit zenginliğe bir adım atarak düşüncelerimizin ötesinde güzellikler görebiliriz. Bugün çoğumuz Nietzsche gibi bir orman bulup beş saatlik yürüyüşler yapamaz belki. Fakat yine de zihnimizin kalabalıklaştığı, odağımızı kaybettiğimiz, kendimizi verimsiz hissettiğimiz dönemlerde yüzümüzü dışarıya dönüp doğanın sessizliğinde anlam bulabiliriz. Teşekkür ederim.